Az önce aslında söylediniz, kısmen söylediniz ama mesela sadece size yapılan operasyonları da baz alırsak kısmen anlattınız. Ben bir kere daha sormak istiyorum. Bu programın içerisinde soruları ayrı ayrı bantlar olarak da yayınlayacağımız için bu operasyonları kimler yönetiyor? A K P'nin böyle bir gücünün olmadığından bahsettiniz. Fakat iktidardalar onlar ve bütün kurumları adeta ellerine geçirdiler. İstedikleri gibi adamlarını değiştiriyorlar. İstedikleri kişiyi atıyorlar. Mesela şu anda Ordu'da tarihimizde görülmemiş olan bir şey oldu ve şu anda ve okuyacağım rakamlar Anadolu Ajansı'nın geçmiş olduğu resmi rakamlar. üç yüz yirmi altıdan general ve amiralin sayısı üç yüz yirmi altıdan yüz doksan altıya düşürülmüş. Binlercesi e, ordudan atılmış. E, memur olarak atılanların sayısı yüz kırk beş bin civarında K H K hükmüyle ve çoğunun hiçbir günahı yok, hiçbir suçu yok, zimmetleri yok, rüşvetleri yok, yalanları, hırsızlıkları yok vesaire. Ama insanlar işlerinden güçlerinden edildiler, açlığa mahkum edildiler. Bu operasyonları kim yapıyor? Görünüşte A K P var ama A K P'yi idare edenler sizce kimler?
Benim görebildiğim kadarıyla e, AK Parti ya da e, A K P e, vur dedi, o güçler öldürüyor şu anda.
Hı hı.
Hani e, ben vur dedim sen e, öldürdün diye bir söz var, e, atasözü.
Evet.
Böyle bir durum görüyorum. Yani belki Tayyip Erdoğan da önce intikamcı bir anlayışla şunlara vurun dedi ama o güçler bunu fırsat bilerek şu anda onun istemediği kadar da yapıyor olabilirler.
Evet hocam.
Mesela mesela e, altı yüz bin kişi hakkında işlem yapılmış. Bakınız. altı yüz bin kişi. Yani bunlardan kaç tanesi hapse girmiş? Şu an kaç tanesi hapiste? yirmi otuz bin kişi. Yani bu kadar insana operasyon yapılması ne demek oluyor?
Evet.
Yani aslında bunları ve çevrelerini korkutmaktan başka bir şey değil. Bu operasyonların perde arkasında ve on beş Temmuz'un her gün hatırlatılması, aynı görüntülerin her gün yüz kanaldan yüz defa verilmesi kesinlikle bunu unutturmamak için yapılıyor ve bir gözdağı vermek için yapılıyor. Hiçbir cemaate gitmeyin, hiçbir tarikata gitmeyin, İşte onların sonu budur gibi bu e, algıyı meydana getirmek için bunu yapıyorlar.
Ee, öyle sanıyorum ki iş Tayyip Erdoğan'ın da ötesine geçti yani. Yani onun e, onda intikam anlayışı olabilir.
Evet.
E, o şu kadar yapın, şunlara gereken cezayı verin falan demiş olabilir. Ama bir güç bunun, bundan istifade ederek çok daha ötesine geçmiş vaziyette.
Hı hı. Evet hocam.
Benim benim gördüğüm kadarıyla e, yani bunlar tabii biz isim olarak bilemeyiz ama şu anda hükümet üzerinde etkili olanlar kimler? M H P'nin etkisi olduğunu herkes biliyor. Vatan Partisi'nin de kısmen etkisi olduğunu herkes biliyor. Belki Vatan Partisi küçük olabilir, belki güçleri az gibi görülebilir ama bunlar etkili. Yani istihbarattalar. İstihbaratta etkililer ve birçok operasyonu onların yaptığını zannediyorum, yaptırdığını zannediyorum.
Hı hı.
M H P'nin de işin içinde olduğu belli. AK Parti'nin de kendi içinde kısım kısım fraksiyonları var. Birbirleriyle anlaşamıyorlar. Pelikan grubu var. Yani bir takım farklı gruplar var. E, hatta bize yapılan e, zulümler esnasında mesela diyelim ki bir basın açıklaması yapacağız. Buna engel olmaya çalışıyorlar. E, ben hep şunu hissettim. Yani engel olmaya çalışıyor ama olay çıksın istemiyor. Yani biz güzellikle dağılalım gidelim istiyor. Neden olayın çıkmasını istemiyor? Eğer bu talimat tamamen AK Parti tepesinden geliyorsa o zaman bunlar korkmaması lazım. Zaten e, hükümet onların elinde, e, emniyet müdürleri onlardan. Dolayısıyla niye korksunlar? Ben öyle zannediyorum ki başkalarının da talimatıyla oluyor bazı operasyonlar, bazı zulümler. Onlar korku içindeler. Yani hükümetin duymasını istemiyorlar.
Hı hı.
Sessiz sedasız yapmak istiyorlar. Biz de sesimizi çıkartıyoruz.
Ama ama burada evet ama burada bir o zaman tenakuz yaşamıyor muyuz?
Biz de sesimizi çıkartınca evet.
Mesela A K P kendisine rağmen, kendi iktidarına rağmen birileri tarafından Müslümana, Müslümanlara yapılan bir zulüm varsa A K P buna engel olmalı değil mi? Öyle çıkmadılar mı yola?
Elbette, elbette bunlar mesuldürler. Ben onların mesuliyetini kaldırmak için ya da onları masum göstermek için bunları söylemiyorum. Onlar, onlar sonuna kadar bu, bu işin hesabını Allah'a verecekler.
Evet.
Ben, ben mesela en son konuşmamı izlediyseniz Abdülhamit Gül'ün yaptığı açıklamaya olan tepkim. Yani sizin bu döneminiz lanetle hatırlanacak dedim. Şimdi mi anladınız yani insanların tutuksuz yargılanması gerektiğini, bütün dünyanın bildiği bir kanun bu. Bu bütün dünyanın bildiği bir e, e, prensip. Yani insanlar Yani tüm dünyada biliniyor ki tutuksuz yargılama esastır.
Kural bu, evet. Evet.
Siz nasıl oluyor da sanki bunu yeni öğrenmişsiniz gibi böyle konuşuyorsunuz. Yani günah mı çıkartıyorsunuz? Şimdiye kadar yapılanlar sizin sizin emrinizle olmadı. Onu mu anlatmaya çalışıyorsunuz? Ee, hakimlere, savcılara talimat verildiğini, hakim savcıların talimatları dinlememesi gerektiğini söylüyor.
Evet hocam.
Yani siz bunlarla günah mı çıkartmaya çalışıyorsunuz? Siz e, hükümet değil misiniz? Sen bakan değil miydin? Senin döneminde olmadı mı bunca zulüm? dört beş yıldan beri o makamda oturuyorsun. Bütün zulümlerden sana da Allah hesabını soracak bunun. Gücün yetmiyorduysa o zaman istifa etseydin. Ben bu zulümlere ortak olmam deseydin.
Evet. O videonuz, o videonuz çok seyredildi.
Ben zaten bunları, bunları söyledim zaten.
Yani çok seyredildi, çok takdir aldı.
Evet.
Açıkçası ben de bir kere daha takdir ettim. Ee, gurur da duydum aynı zamanda o sözlerinizden dolayı.